Evet arkadaşlar, bugün ülkeleri savaştıracağım. Bazı ülkeler sonra çıkacak. Çünkü malzemem yetmedi. İlk önce Arjantin ve Polonya'yı savaştıracağım. Şu anda Arjantin'in burada da toprağı var, burada da toprağı var. Arjantin biraz ilerledi. Sonra da Polonya artık daha fazla toprak almak istemeyerek ateşkes imzalattı. Sonra Rusya ve Amerika'nın ilişkileri yine iyi olmadığı için hava savaşına giriştiler. Orada hava savaşı devam ederken Kuzey Kıbrıs Vietnam'a savaş ilan etti. Ve şuradan birazcık toprak aldı ve onu ele geçirdi.
Oğlum bu savaşın sonunda kim kazanacak?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Türkiye bence.
Başka kim kazanacak oğlum?
Çünkü Türkiye daha savaşa girişmedi. Rusya ve Türkiye de burada savaş ilan etti. Rusya da diğer uçta olduğu için Türkiye hiç zorlanmadan burayı aldı. Rusya da tehdit mesajlarında bulundu ama Türkiye ona çok dikkat edemedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile birleşti. Sonra Güney Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Azerbaycan savaş ilan etti ve orayı da aldı. Sonra Türkiye Azerbaycan topraklarından geçerek şuradan bayağı bir toprak aldı. Sonra Rusya ateşkes antlaşması verdi Türkiye'ye. Türkiye de kabul etti. Ve burada böyle oldu. Suudi Arabistan sıkıldı. O da Bulgaristan'a savaş ilan etti. Bu cephede Suudi Arabistan kaybetti ve toprak kaybetti. Sonra Laos'a savaş ilan etti Bulgaristan ve aldı. Şuradan toprak aldığı nüfusu arttığı için kolay bir şekilde aldı. Şurası farklı Türkiye'nin doğru. Türkiye artık eski yerine geri geçmek istedi. Sonra İtalya savaşı ilan etti ama bu cephede kötü oldu. Biraz Arjantin'den destek aldığı için buraya kadar geri püskürtüldü. Sonra Hazar Denizi buraya bir denizden kıyılarını Rusya'ya sürdü. Rusya da toprak kaybettiği için daha toparlanmak üzere olduğu için toprak kaybetti yine Rusya. Sonra Rusya savaş gemileriyle buradan ayrıldı, başka bir kıtaya göç etmek İstedi. Sonra Çin'le anlaşma imzaladı. Sonra da oradan biraz toprak aldı. Şimdi Arjantin'le Ukrayna'yı savaştıracağım. Ukrayna'yı buradan aldı. Kolayca. Türkiye fazla karışmak istemedi çünkü arkasında bayağı bir güçlü bir ülke vardı. Oradan şey yapmak istemedi. Artık İsviçre'de şu Bulgaristan'ın bu kısmından biraz toprak aldı. Yeni bir devlet oluştu yani. Sonra Bulgaristan da aldı. Orada bir zayıfladığı için. Kolayca. Sonra İtalya buradan gittiği için biraz buradan toprak aldı ama sonra İtalya gemisiyle geri geldi. Biraz toprak aldı. Sonra Rusya'nın toprakları burada kaldı. Sonra da orada Rusya boş verdi. Buraya geldi. Topraklarını geri kurtardı.
Savaşı kim kazanacak?
Daha bitmiyor ki baba. Sonra burada Polonya'dan bayağı bir toprak aldı. Bu ülkede Yunanistan'dı. Türkiye sonra İtalya ile savaşları devam ettirdi. Sonra burada Azerbaycan boş bir toprak buldu ve hemen aldı.
Azerbaycan bizim dostumuz mu?
Evet.
Tamam.
Sonra Azerbaycan biraz küçük bir orduyu Amerika Birleşik Devletleri'ne yolladı. Orada onlar savaş durumundayken burada Türkiye iki yönden de saldırmaya başladı bir anda savaş ilanıyla.
Evet.
Arjantin hangi tarafla ilgileneceğini şaşırdı. Çünkü hem burada hem de burada toprağı vardı. İlk önce iki yerden de toprak aldı. Sonra da şuradan bayağı bir toprak aldı. Sonra Arjantin artık dayanamadı. Ateşkes verdi Türkiye'ye. Türkiye de kabul etti. Geri yolladı. Sonra artık Yunanistan'da Türkiye'nin sınırı vardı. Ve savaşmak istedi. Ve bayağı bir toprak aldı. Yunanistan'ın ateşkesini bu sefer Türkiye kabul etmedi. Toprakların hepsini aldı.
Hı, toprağımız büyüdü o zaman epey.
Evet. Sonra Türkiye artık savaşlara şu anlık girişmeyecekti. Bulgaristan'ın toprağı da burada kaldı ama aldı. Çünkü Bulgaristan yıkıldı o kısımda.
Hı hı.
Sonra bu Türkiye yine saldırdı. İstedi canı. Ama Suudi Arabistan Aldığı anda geri püskürttü. Sonra yeni bir devlet daha oluştu. O da Güney Kore. Artık İtalya da birine savaş ilan etmek istiyordu ama güçsüz bir devlet olan Kanada'nın adalarından olan eski adaları Suriye'ye savaş ilan etti. Sonra gemileriyle gitti. Sonra savaşta aldı. Suriye'de böylece yıkılmış oldu.